Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir serimi gösteriyorum. Rubik Küp serim var. 3 tane 3'e 3'lük Rubik küpüm var. Bir tane siyah arka planlı, iki tane de beyaz arka planlı var. Bir tane de 2'ye 3'lük minyon Rubik küpümüz var. Bakın bu tarafı böyle çok güzel. Cezaevine girmiş minyon. Burası da işte normal minyon. Bu çok güzel. Bunun yapma videosunu çektim ben. Bununkini de çektim. Şunu hatta yapılı bir şekilde duruyor. Ben mavisini yaptım. Şimdi hızlıca tekrar bunu pembe çevirdim. Şu minyon bir bozuldu. Şunu bir tamir edeyim ben. Ha. Arkadaşlar tamam. Minyonu da hemen şöyle koyalım. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu seri çok zor. Şu özellikle çok zor bir parça, bulunan bir parça. Minyonlu. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum. Abone olup like atıp bildirimleri açın ve yorum yapın. Yorumlara şifre olarak ne yazacağınızı söyleyeyim. Yani nedir? Nedir? Ha. Rubik Küp serisi. Yazın. Hadi görüşürüz. Bay bay.